Gelecek kaygısının sebepleri de zihindeki yargılar ve çarpık bakış açılarıdır. Bizler geçmişte yaşadığımız bir takım olayları eğer zihnimizde hala yargılıyorsak, özellikle de geçmişteki bir takım deneyimlere negatif anlam yüklediysek, geçmişte bir takım yaşadığımız deneyimleri kötü, zararlı olmaması veya yaşanmaması gereken deneyimler olarak algılıyorsak ve böyle zannediyorsak yani bir aldanmacaysa bir aldanmaca içindeysek geçmişte olan olaylardan nasıl faydalandığımızı göremiyorsak işte o zaman gelecekte aynı durumların olmasından korkmaya başlarız ve bu bir gelecek kaygısına neden olur. Kronikleşmiş gelecek kaygısı ise kronikleşmiş geçmişle ilgili yargıların işaretidir. Geçmişteki olayları tek tek masaya yatırıp işte Neşe Enstitüsü müfredatında bunu yapıyoruz. Hepsiyle tek tek çalışıp geçmişte yaşadığımız olayların sadece zararı değil faydalarını da görmeye başladığımızda olanın mükemmelliğini gördüğümüzde gelecek kaygısı tamamen ortadan kalkar.